FIFA 2023 yaz transfer yamasının 3. videosuna, 6. versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Bu yamada gerçekleştirilenlerden hemen bahsedeyim sizlere. Süper Lig'deki gerçekleşen oyunda olan bütün oyuncular yapıldı. Transferler, kiralıklar hepsi tamamlandı. Kadrolar güncellendi, düzenlendi. 5 büyük ligdeki önemli takımların da dizilişlerinde yeni transferleri yer aldı. Şimdi 4 milyon euro üzerindeki bütün oyuncular da bütün liglerde transfer edildi. Aynı zamanda oyunda olmayan mesela Trabzon orta sahasındaki Teklic, Galatasaray'da Bakambu gibi isimlerin oyunda oyuncuları oluşturulduğu genleri FIFA'nın son verilerine göre yapıldı. Aynı zamanda yüzleri de yüz yamasıyla beraber eklendi. Yüz yamasına da kartlar kısmına ulaşabilirsiniz. Oradan da yeni videoyu izleyerek yeni yüzler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Onları da transfer yamamızla beraber kullanmalısınız ki oyuncularda bir sorun, bir hata olmasın. 10 numara yama olsun. Onun için de tekrardan söylemiş olayım. Şimdi Süper Lig'e yükselen düşen takımlar uğraşıyorum. Onlar ilerleyen süreçte gelebilir. 5 büyük ligde düşen çıkan takımları yaptık zaten. Onları çünkü alt ligleri olduğu için rahat yapmıştık. Ama Süper Lig'in alt ligi olmadığı için yamamızda. Onun için biraz zaman istiyorum. Onu Eylül ayı gibi yaparım muhtemelen. Yamada olanlar bunlardı. Aynı zamanda şimdi size müzik eşliğinde bütün kadroları göstereceğim. Müziğin ardından da 4 büyüklere detaylı bir bakarız. Sonra da yamanın yapılışına geçeriz. İyi seyirler.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But If I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay.
Şimdi hemen Trabzonspor'dan bakalım kadronun detaylı haline. Sakatlanan Orsic sol kanatta, Tekliç'i oluşturduğum mini face'i de burada gördüğünüz gibi. FIFA'da datası yoktu. Yani FIFA'da hiç oluşmuş bir oyuncu değildi. Ortalama bir güç yapmak istedim. 73 gücünde yaptım. Yine yeni transferler Benkovic, Joaquin burada. Larsen'e de bu yamada 100 eklendi. 100 yamasını da kullanabilirsiniz. Petkovic geldi gelecek diyorlar. Ağustos ayında bekleniyor. O da burada. Yine kiralıktan dönenler ve genç oyuncular burada. En sonda işte Aydın'ı kiralık olarak transfer ettik Schalke'den. O burada. Çukvuani de bitmek üzere. Kontratı yolladık dedi başkan. İmzalarsa gelecek ve Zinkernager var. Onu da uzun süredir istiyoruz. Gelirse burada, gelmezse kaldırırız takımdan. Şimdi hemen diğer büyük takımımız Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta Rebic, Onana ve Amertey <clears throat> Rebic, Onana ve Amertey dizilişteki yerini almış durumda. Şöyle yedeklere de bakalım. Yine diğer oyuncuları buralarda. Cenk Tosun formayı kaptırdı. Bakalım Abubakar'dan geri alacak mı? Rebic sol kanada alır artık diye düşünüyorum. Onana yine burada bu şekilde Amertey ile beraber. Fenerbahçe'ye geçelim. Ardından Galatasaray'ı göstereyim sizlere. Evet, şimdi Fenerbahçe'ye geçtik. Fenerbahçe'de bakıyoruz. Tadic, Edin Dzeko, Szymański, Kent yine transferimizde. Dijuku, Becao burada. Yeni transferi Mert Müldür burada Fenerbahçe'nin.
Yedekleri görüyorsunuz bu şekilde. Yeni transferler gelirse de zaten sürekli ekliyoruz ve Miyazaitis var burada. Bartu Elmas da görüyorsunuz sağ tarafta. Miyazaitis'i da şöyle orta sahaya ekleyelim. Beğendiğim bir oyuncu. 3 yıllık kontrat imzaladı Fenerbahçe ile. Hemen Galatasaray'a bir bakalım detaylı bir şekilde. Galatasaray bence transfer döneminin en iyi kadrosunu kurdu. İleride Icardi ve oluşturduğumuz Bakambu burada görüyorsunuz gücü ve mini face ile beraber. Icardi ile rekabet içerisinde Halil Dervişoğlu da yine burada aynı şekilde. Mertens burada. Zaniolo sağ kanatta, Zaha sol kanatta, gerçekten güzel transfer. Torreira ortada, Oliveira yanında, Abdülkerim Nelson burada, Sacha Boey sağda, Angelino solda. Ve kalede Muslera. Yedeklerde genç oyuncularla beraber bu şekilde Galatasaray'ın kadrosu da. Şimdi yama nasıl yapılır onu göstereyim sizlere arkadaşlar. Öncelikle açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken bir şey var, o da sunucuya kayıt olmak. Sunucuya kayıt olduktan sonra size erişiminize sunucuda herkese açık kanalları açılacak. Hemen kayıt nasıl olunur anlatayım sizlere. Kayıt olmak için YouTube kanalındaki son bu izlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olup ekran görüntüsünü burada abone kayıt kısmına atmanız. Abone kayıt kısmı burada kayıtsızların yanında olacaktır. Siz buraya ekran görüntüsünü attıktan sonra biz sizlere en kısa sürede kaydediyoruz sunucuya. Kaydolduktan sonra burada gördüğünüz bütün sekmeler açılıyor. Bu sekmeleri de şöyle teker teker açabilirsiniz ilgilendiğiniz kısımlara. Mesela 22 yamaları için burada yamalarımız bulunmakta. Biz şimdi transfer yamasını çekiyoruz. 100 yaması da içinde olacağı için onları göstereceğim sizlere. Buradan ücretsiz yamalarımıza ulaşabilirsiniz. Tema yamamız burada. İtalya Ligi lisansımız burada. Bein Sports yayıncı kuruluşu burada güncel haliyle. Yine aynı zamanda scoreboard videolarla, anlatımlarıyla hepsi burada. Form yamamızda en son versiyonu 2.7 eklendi buraya. Onu da videodan yapılışını izleyerek kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim transfer yamasına. Transfer yamamız üyelerimize özel olmakta arkadaşlar. Premium FIFA 23 rolü almanız gerekiyor. Aynı zamanda 100 yaması da o şekilde. Zaten benim squad'ımın üzerine yapıldığı için yüzler bu özel olmak zorunda, premium özel. Şimdi premium bilgiye girdiğimizde burada fiyatlandırma karşınıza çıkacak. Gördüğünüz gibi fiyatlarımız bu şekildedir. Pazarlık payı vardır. Eğer isterseniz yardımcı oluruz. Transfer yamasını buradan indireceksiniz. V6 burada yine videoda bahsettiğim detaylar var zaten. Onu buradan indiriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda geri dönüp 100 yamasını da indiriyoruz buradan.
İkisi açıldıktan sonra Discord'u aşağıya alabiliriz. İkisi 5 saniye bekledikten sonra linke git tuşuna hızlıca basın arkadaşlar. Her ikisinde de iki şekilde görünebilir sizlere. Ardından bu linke git tuşlarındaki yerleri kapatıyorum. Burada da iki kere açıldığı için fazlalıkları kapatıyorum. İki tane dosyamız açıldı. Bu dosyalar şifre istiyor. Premium özel olduğu için sadece üyelerimize özel yetkiler var. O da Premium FIFA 23 kanalında yetkilendirildiğinizde kişisel olarak buradaki siyah yerlere tıkladığınızda şifreler size görünecektir. Şifreleri buradan kopyalayıp bu dosyalara yapıştırdığınızda yamanız başarıyla inecektir. Bu iki dosyayı indirdikten sonra karşımıza iki tane dosya çıkacak. Biri squad dosyası, birisi yüz yamasının modu. Şimdi squad dosyasını atacağınız yeri göstereyim. Belgelere giriyorsunuz. Buradan FIFA 23'ü seçiyorsunuz. Settings'e geliyorsunuz. Belgelerdeki dosyayı buraya atıyorsunuz. Bu dosyayı oraya attıktan sonra başka yapmanız gereken bir şey yok. Şimdi bir de mod manager'imiz var. Şimdi mod manager'ı çalıştırmamız için bu modlarımızı kurmamızı sağlıyor. Mod Manager'ı de indirmeniz gerekiyor eğer mod manager'iniz yoksa. Onu da buradan indirebilirsiniz. Mod Manager'ı indirme linkimiz buradadır. Yine aynı yöntemle modu indirebilirsiniz. Bir de 23'te Mod Manager'ı çalıştırmanız için şöyle bir kodumuz var. Bu kodu kopyalayıp ben oyunu Steam'den aldım. Siz de aldığınız yere gitmeniz gerekiyor. Steam'de kütüphaneye tıkladığımda burada FIFA 23 geliyor. 23'ün ayarlar kısmına geliyorum. Özellikler diyorum. Başlatma seçeneklerine kodu yapıştırıyorum. Bu modları kullanmanızı sağlıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra Mod Manager'ı açıyorsunuz. Mod Manager'ı açtık. Modumuzu bunun içine sürüklüyorsunuz ya da buradan import mod diyerek dosyayı bulup seçebilirsiniz. Sürükleyip bıraktıktan sonra modumuz buraya geliyor gördüğünüz gibi. Yapımda emeği geçen Yusuf Çavdar abimize de çok teşekkür ediyoruz. Burada da örnek yüzler var zaten. Yüz yamasına da kartlardaki linkten gidebilirsiniz. İşte Okan Buruk, en son eklenen Arda Güler, Fenerbahçe'deki Szymański, o da burada. Gayet güzel yüzler hazırladı bizler için. Şimdi buraya geldiğimizde bunu çift tıklayarak ya da aşağıdan Apply Mods diyerek karşı tarafa atıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz paketi burada. Burada sunucumuzda olan forma paketim, İtalya lisansı, Türkiye scoreboard'u ve 24 teması bulunmakta. Onları da yine ilgili videolardan, kanalımdan izleyerek sunucudan indirip ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi buraya dosyayı attınız arkadaşlar. Şuradan başlatıyorsunuz. Delete FIFA Mod Data diye. Bunu yapmanız diğer modlarınızı siler ve sağlam bir kurulum yapar. Burada kullanabilirsiniz. İsterseniz de kalsın onlar diyorsanız launch'a basarak direkt başlatabilirsiniz. Oyunu başlattıktan sonra yapmanız gereken bir işlem daha var. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Profil diyoruz. Kadroları yükle diyoruz. Transfer yaması V6'yı seçiyoruz. Seçtikten sonra kadroları kaydet diyoruz. Yine transfer V6'yı seçip üstüne yazdırdıktan sonra transfer dosyamız başarıyla kaydedilmiş oluyor. Kaydedildikten sonra şöyle bir kadroları kontrol edersiniz. Yine gördüğünüz gibi güncel kadrolar var. İşte Başakşehir'de Piatek gibi.
Yüzlere de göstereyim örnek yeni yapılanlardan. Mesela Trabzonspor'da yüzleri de göstereyim örnek olarak. Şimdi Trabzonspor'da inelim. Larsen'i bulalım. Gördüğünüz gibi yeni eklenen Larsen yüzü bu şekilde. Hemen Fenerbahçe'ye bir gidelim. Fenerbahçe'nin de 10 numarası bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Yamamız bu şekildeydi. Lütfen beğenin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.